Altın kafesteki bülbül misali, karanlık içinde yaşıyorum ben. Ağustos ayında donar yüreğim, Temmuz sıcağında üşüyorum ben, üşüyorum ben.
Ağır diyoruz yükü hayatın.
Ayında
Çekiyoruz sırtımıza vurulan, yakıp yıkan, kanatan ne varsa.
sıcağında
Yüklüyoruz omuzlarımıza, çalışıyoruz dayandıkça dayanmaya, ölesiye.
sonbahar
Taşıyacaksın, yükleneceksin, katlanacaksın diyoruz. Paralansa da ciğerimiz, yansa da yüreğimiz.
düştü.
Yokmuşçasına çaremiz.
Nerede gam çeken var, kederi benim. Her gün başka derde düşüyorum ben, düşüyorum ben.
Meşk etmişiz dertleri, dizmişiz boğazımıza lokma gibi.
Çeken
Kesilene kadar soluklar, unutuyoruz yutkunmayı.
derde
Sarhoşuyuz acıların, berduşuyuz mutlulukların. Müptelasıyız sancılarının. Böyleymişçesine tabii akışı hayatın. Yokmuşçasına çaremiz. Hangimize soruldu ki gelirken dünyaya? Hangimize denildi, sen sadece kederi yaşa? Kime söylendi, açma kucak aşka, sevdaya, mutluluğa? Hangimize verilmedi ki şans?
benden daha özgür, bal yapar
Hangimize verilmedi? Elimizle itiyoruz tüm güzellikleri.
salar sular
Elimizle itiyoruz. Çekiyoruz içimize gamı, kederi.
dağların karı. Yıllardır
Yokmuşçasına çaremiz.
ederim zarı, bir umut ardından koşuyorum ben, koşuyorum ben.
Hangimize denildi, sen sadece kederi yaşa? Kime söylendi, açma kucak aşka, sevdaya, mutluluğa?
Peşinden
Hangimize verilmedi ki şans?
ben
Hangimize verilmedi? Elimizle itiyoruz güzellikleri. Çekiyoruz içimize gamı, kederi. Yokmuşçasına çaremiz.
zulümde ben nasıl gülem?
Yokmuşçasına çaremiz.
Gelen ağlar, giden ağlar bir alem. Besime dünyaya şaşıyorum ben, şaşıyorum ben. Gelen ağlar, giden ağlar bir alem. Besime dünyaya şaşıyorum ben, şaşıyorum ben. Besime dünyaya şaşıyorum ben, şaşıyorum.